Baba inanmıyorum. Tekne mi aldın bize? Ya şaka değil değil mi baba?
Değil kızım değil. Babanla size hem nişan hem düğün hediyesi aldık.
Ya, ya inanamıyorum, gerçekten şok oldum.
Balayına da bu tekneyle çıkarsınız artık damat. Al bakalım Kuzey.
yirmi metreymiş tekne. Dört kabin, üç de banyosu var.
Yani bu kadar pahalı bir hediyeye gerek var mıydı Suat Bey?
Suat Bey yok artık. Baba diyeceksin bana. Çocuklarıma feda olsun canım, Allah Allah.
Bu da benden size söz hediyesi. İnşallah düğünden sonra da Bodrum'da bir tane ev alırım torunlarıma.
Ay Naciye annem çok güzelmiş.
Oğlum şunu takar mısın? Gözüm görmüyor benim.
Al. Şöyle. Heh. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Anlamadım.
Ben de anlamadım Elif. Sen niye buradasın? Ya Handan'la yüzük taktığım gün sen niye buradasın? Neden fotoğraflarımızı sen çekiyorsun? Ya neden yapıyorsun bana bunu Elif?
Ben bir şey yapmıyorum. Sen ne yapıyorsan kendin yapıyorsun.
Öyle mi? Bunu da mı ben yapıyorum ha? Bunu da mı ben yapıyorum?
Kubilay'ın mektubu.
Sen yazdın bunu değil mi? Kubilay'ın ağzından bu mektubu sen yazdın.
Ne?
Annem sabah evinize geldi. Sen de bu mektubu onun görebileceği bir yere bıraktın. Annem bu mektubu alıp okuyacaktı. Bana gösterecekti. Elif masum diyecekti.
Kuzey, ne diyorsun sen ya?
Sonra ben Handan'ı bırakıp sana dönecektim değil mi? Böyle hiçbir şey olmamış gibi mutlu mesut yaşayacaktık değil mi?
Ya Kuzey yeter, ben böyle bir şey yapmadım. Bana haksızlık ediyorsun bak.
Asıl haksızlığı sen yapıyorsun. Ya ben sana bu kadar aşık olmuşken Aşka inanmışken ya sen beni tekrardan aşka küstürdün. Hayata küstürdün. Ya sen beni dünyaya küstürdün ya.
Yeter Kuzey lütfen.
Ya ben senin oyunlarına bir daha inanır mıyım ya? Sen o adi sevgilinle bir olup beni aptal yerine koydunuz. Ya ben sana bir daha inanır mıyım ya? Hı?
Anne kapıyı kapat da son dakika bir açık vermeyelim.
Ay kızım kim görecek? Herkes aşağıda.
Ya bu Naciye cadısının taktığı gerdanlık biraz köylü işi mi ne? Şimdi internete koyarım, millet dalga geçer. Sonra uğraş dur.
Ay kızım sen de internete koyma. Beğenmediysen çekmecene koy. Ölünce de satar parasını yersin.
Ay çok fenasın.
Baksana bir iki seneye kalmaz bunar bu. Bir ayağı da çukurda sayılır. Mal maldır. Boynunda duracağına çekmecende dursun.
Ay anne senden korkulur vallahi. Ben bu gerdanlığı bu elbiseyle mi beğenmedim acaba?
Evet bence de başka bir elbise mi denesen?
Şu kırmızıyı versene. Bir de iyiler kazanır derler. Her zaman iyiler kazanmaz. Bir şeyi çok isteyen, o yolda her şeyi yapacak kadar cesur olan kazanır asıl. Sonuçta kazanmak için her yol mübah.
Dur bakalım. Daha nikah kıymadın.
O da olacak anneciğim. O da olacak. Bak, Elif aşağıda ağlıyor. Ama Kuzey'in yüzüğü benim parmağımda. Yani ben kazandım. <laughs>
Evet kırmızı çok yakışıyor sana.
Hayır Elif. Kötüler kaybetti. Biz kazandık. İyiler kazandı. Artık ağlama. Ağlama küçüğüm. Bitti. Biz kazandık.
Bazen doğru cümleler kurabilmek için yanlışlar yapmak gerekiyor.